Takımdaki toksiklerden dolayı mecburen Sage aldım. Normalde takımdakileri çok da fazla önemsemem. Arada böyle boşluğuma geliyor. Yoru hariç farklı karakterleri de alıyorum. Karakterlerin bazılarını iyi oynayabiliyorum ama en elimin alışkanlığı tabii ki de Yoru ile alakalı. Yoru almadım. Salaklık yapıp gittim Sage aldım. Yani zaten gidişatı video izleyerek göreceksiniz. Diyebileceğim tek şey şu. Instalock attıktan sonra insanları alabileceği karakterleri söylemeye kimsenin hakkı yok. Herkes kendi oynayabildiği en iyi karakter alması gerekiyor. Yani mesela kullanmayı bilmeyen birisine Sage vermek, birim vermek, ya ne bileyim smoke vermek ya da gözcü bir karakteri bilmeyen birine verdiğiniz zaman faydadan çok zararı olacaktır. Kanka bunlar dönmez mi lan?
Böcek. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nice nice.
Ah be kardeşim. Bence şuraya gelecek ama.
Hayır. Hayır.
Buradan geçemezler değil mi? İnşallah geçemezler oradan.
Spike A'da düştü.
Oğlum bu arada Sage kendine basınca verdiği canı bir tık daha düşürmüş oğlum. Normalde 35 falan basıyordu. Şimdi 28 binde bir şey bastı.
80 Phoenix.
Öldü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben de sürekli Spectre oldu. Ben Spectre'a ne yapacağım ki burada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman silindi.
Ulan şimdi bir Yoru olsaydım böyle mi olurdu be? Opla buraya bakmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum kanka bu arada. Ben çıkamıyorum buradan. Yapacak bir şey yok.
Kimler?
Biri işaretlendi. A'da şurada. Birini buldum.
Kanka çok iyi yiyoruz bu arada. Mükemmel tokatlanıyoruz. Jett de geride geliyor kanka. Bizim side'e girmemizi bekliyor galiba.
Dönek mi?
Kanka side girmişsin. Adamlar side girmişler, dönek mi diyor.
Spike bende değil oğlum.
B'de düşman var.
Benim de canım kalmadı lan.
Kanka hesabın rank kaç olacak onun için uğraşıyorum şu an.
105. Killjoy 105.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Düşman yerde.
Kanka boşluğuma geldi, aldım bunu.
Çok iyisin.
Daha da almam Sage falan.
Seni bulun.
Boşluğuma geldi. Normalde Yoru alacaktım ben.
Biri işaretlendi. Buraya dikkat.
Kurtardım seni, bir şey değil.
Boşa bak ya piç ya.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Öl.
Sage heal lazım Sage.
Ötelmiş ya. Sayede girdi ya.
Bir düşman kaldı.
Rüyalar.
Vallahi kanka normalde can falan bir şeyler vermem lazım ama.
Aptal Sage ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi kanka olayı bilmiyorsunuz, tamam mı bak. Normalde ben Sage almayacaktım.
Ne olursa olsun panik yapmayın.
Bak normalde Sage almayacaktım. Sırf Jett install attığı için gittim Sage aldım ki zaten ben oyunun başında dedim Jett'e can vermeyeceğim diye.
Operatör ya nişan alınmaz.
Az önce side'a giriyorum, arkamdan gelmiyorlar.
Atar mısın?
Ben de fight'ın ortasında, side'ın ortasında az önce Chamber'ın benden can istediğinde ben şuradaydım. Chamber burada bekliyor. Ne yapmamı bekliyorsun ki mesela şimdi? Şurada elime can alıp şuradan zıplayarak buna can verirken şurada kendimi mi öldürteyim yani, onu mu istiyorsunuz? O çok mantıklı bir hareket mi oluyordu?
Bulacağım. Dolduruyorum. Biri ikisi işaretlendi. Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi. Görüş kuruldu.
Kısıtlanıyor. Phoenix düştü. Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
O Heaven'daydı.
Aleykümselam Berk, hoş geldin. Dog senin yazdıkların gelmiyor. Bir şu an yazdığın geldi. Şuradan mı gelecek acaba? Nereden gelecek bu? Yukarıda yüksek ihtimalle.
B'de düşman görüldü. Tertemiz.
Bariyer kuruldu.
Ne görecekler?
Geliyor. Kaçın bence. Ultim hazır.
B'de düşman görüldü.
Spike kuruldu.
Oğlum Killjoy arka. Pardon şey.
Ölüyorum galiba.
Anasının abisinin nikahı.
Öldüm ben.
Sky Sky.
Beyler yaşarsanız o pimi kurtarır mısınız?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yapacak bir şey yok. Kanka canım az zaten. Oradan çıkıp fırsatım olsa bile kanka alma şansım çok düşüktü. Canım yoktu.
Shoulder atsaydı keşke.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Duvar şurada. B'de düşman.
Aleykümselam Reşat kanka boşluğuma geldi. Ne zamandır yayın kanka bayağıdır açıyorum ya.
Bak kill için ne yapıyor? Aptal evladım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Al işte mesela bak. Bak az önceki dangalak bana laf ediyordu. Şimdi bak bana o kadar laf etti ki şu an takımın yaptıklarını görmez bile. Bak Sage başıma side girmeye deniyorum. Bunlar kapıda bekliyor. Takımda 2 enter var.
Kanka buraya giremiyoruz.
Adamlar side giremiyor.
Yeter burası. Burada çok kaybediyoruz. Gelin.
Ama niyeyse kötü ben oluyorum. Ben de bunu anlamıyorum. Kanka yorunun ben gözünü seveyim. Sage'ini Allah aşkına. Bunu rahat oynayamıyorum ki zaten bu karakteri.
Kapatalım.
Hangi salak öldü?
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Ya da yok lan, kaldırmayacağım bu salak. Çok çok laf ediyor.
Gerizekalı bak kaldırmıyor amına kodumun gerizekalısı.
Sen böyle yapmadan seni kaldırmayacağım zaten.
Abi kes sesini.
Tamam kardeşim, siz raporlayın beni ya. Kes sesini. Can diye ağlama bana.
Aptal.
Bana can diye ağlama abim.
Spike A'da düştü.
Oğlum.
Ben direkt susturuyorum şunları. Çok iyilerse oynasınlar. Al işte. Kimin operatörü var?
Yakala.
Bir düşman kaldı.
İndir. Spike'ı aldım.
Zor kanka, iyi timing yakalaması lazım.
Çekilin yolumdan. Kuruldu. Ultim hazır. Karanlık çöküyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fade'i de yer şimdi bu. Helal lan Fade'e. İyi sızıyor. İyi kenarda bekliyor. Tamam tahmin ettiğim kardeşim beni beklemiyordu orada.
İndirildi.
Bak bu kör atar pikler bu arada.
Sky öldürüldü.
Kardeşim daha var mı? Daha var mı kardeşim? Gümüşten çıkamaz ya. Gümüş ne ya? <laughs>
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyin be oğlum. Ne ölüp ölüp duruyorsun? Bak bela atacak şerefsiz.
Bir düşman kaldı.
Adam burada mı lan? Doğru be oğlum, kaldıracağız ya.
Bariyer kuruldu. Spike bende.
Son 10 saniye.
Ah be kardeşim, bak adamı gördüm ama vuramadık adamı. Ucundan kaçtı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Normalde ya da deneyemiyoruz ki.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Bu köle pikler buradan ha.
Dolduruyorum. Bariyer.
Ah lan.
Dolduruyorum.
O dedi Phoenix'i iki kere vurmuşum. Bir ultideyken bir de çıkınca. Kanka ben Fenerliyim de. Ben fanatik değilim. Teşekkür ederim Mikro. Teşekkür ederim Mikro kankam. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Burası.
Son 30 saniye.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Helal lan Jett'e. Beklentilerimin çok üstünde. İşte kardeşim keşke her install'a katan böyle olsa. Hesap ban yemedi kanka işte. Sırf ban yemesin diye böyle bir şey yaptım.
Spike yerleştirildi.
Omen biraz dedi, biz de yiyorduk ama.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Ah be kardeşim, neler yapıyorum öyle ya.
Ultim hazır.
Bak kesinlikle körle çıkar bu. %100 çıkar bu arada. Burada bir yerde bu. Oy, Omen patates oldu be.
Duvar kuruldu.
Şuraya kurabilir.
Spike kuruldu. Buraya bakıyorum. Çekilin yolumdan. İyi savaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan oğlum ben o tareti insan oğlum biri zannettim taret, o yüzden sıktım ya.
Bir düşman kaldı.
İndir.
Bak soldan çıkıp patatesler bence Fade'e. Hadi bakalım.
Neredesin? Ultim hazır.
Helal lan Fade'e. İyiymiş Fade.
Saldıranlar kazandı.